Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu serinin devamı için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın videoların devamı için. Arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkürler. Emz'le tek hesaplaşma uzaktan bakışta oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım maça geçelim. Evet arkadaşlar.
I'm so overpowered about this.
Maçımıza geçtik.
Time for a detox.
Tamam arkadaşlar,
Time to update my blog.
Okey, şuradaki yükü de alırsak arkadaşlar güzel olacak. <clears throat> Şöyle.
To sleep,
To sleep, to chance to dream.
Gotta get rid of that.
Gotta get rid of that smell.
Tamam arkadaşlar, 5 2. Evet arkadaşlar, şurada var.
Time for a detox.
Bir saniye alacağım. Bir dakika.
To sleep, a chance to dream.
Evet arkadaşlar, 600.
To sleep, a chance to dream.
Bayağı iyi bir maç. Arkadaşlar inşallah bir win alırız. Bir kişi daha var.
Try my new
Try my new perfume.
Oradan şöyle arkadaşlar.
To sleep, A chance to dream.
Evet arkadaşlar, ilk maçımız bir. Arkadaşlar bu video evet 3 maç olacak arkadaşlar. Haydi diğer bir maçımıza Hepinize merhaba arkadaşlar.
Follow me?
Bugün arkadaşlar
I can finally breathe again.
yani ikinci maçtayız. Ben ne diyorum?
Time to update my blog.
İkinci maçtayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelsin. İnşallah gelir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1000 abonede hesap çekilişimiz var. Aksipiro'nun tamam. Arkadaşlar inşallah 10 like gelir.
Try my new perfume.
Abone olun arkadaşlar. 10 like gelsin arkadaşlar ya. Sonra arkadaşlar bizim YouTube kanalımız büyüdükçe isteriz like'ları arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Try my new perfume. Can I
Evet arkadaşlar, şunu kesmem lazım.
Birdie, birdie, birdie.
Arkadaşlar şöyle bakayım. Oo.
Time for a detox. Time to update my blog. Time for a detox.
Evet arkadaşlar, şöyle şöyle. Arkadaşlar çok nice bir şekilde. Arkadaşlar konuşamadım diye arkadaşlar bir şey söylemeyin çünkü var ya çok pis fokus oynadım arkadaşlar. Baya ya çok pis açık vardı. Albayrak'ın da mermisi böyle çok güzel gidiyordu. Benimki biraz ondan daha az gidiyordu. O yüzden değmiyordu arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Üçüncü maçımıza geçmeden önce bu video cidden arkadaşlar 10 like atın. Devam falan gelir. Arkadaşlar bu arada üçüncü maçtan sonra video bitiyor arkadaşlar. Haydi üçüncü maça geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza devam ediyoruz.
Try my new perfume. Look at me! Not from that angle. Try some zombies by me.
Evet arkadaşlar, şöyle 4 yükümüz oldu. Biraz fokus oynadım. Şurada bu var.
Try some zombie by me.
Of of arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar, akşam PUBG Mobile gelecek. Arena oynayacağız. Hani geldi arkadaşlar.
Look at me! Not from that angle.
Arkadaşlar şöyle. Şu kahverengi için de. Bir dakika, Edgar atlayacak. Bu sıkıyor. Ah be, çok arada kalacağız.
Time for a detox. Hashtag winning. Hashtag stop the hate.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.